Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte 17. deneme sınavımızı konuşuyor olmuş olacağız. Mor ve Ötesi denemesi arkadaşlar. Son 5 denemeyi şehir dışında olduğum için değerli dostlar bu yüzden görüntüsüz çekiyorum. Onu tekrardan belirtmiş olayım ama herhangi bir şekilde detay bakımından bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Merak etmeyin. İşin başındayım ben her zaman olduğu gibi. Şimdiki cancağızlarım ilk soruyla başlayalım. Birinci sorumuz bitkiler üzerine. Bu arada Mor ve Ötesi'ni de çok fazla severim. Favori gruplarından bir tanesidir kendileri. Sevgiyle, saygıyla kendilerini yad ediyoruz. Ve ilk fırsatta İzmir'deki konserine gideceğim. Şimdi ilk sorumuz tepe tomurcuğuyla alakalı ve oksin hormonuyla alakalı bir soru. Bakalım. Tepe tomurcuğu gövdeyi aktif olaraktan boyuna uzatır. Buradaki yanal tomurcuklar ise genellikle uyku durumunda. Buna apikal dormansi denmekte. Bir şeyin başında yani veyahut da içerisinde dormansi kelimesi geçiyorsa eğer ki uyku hali anlamına gelecektir. Apikal dormansiyi oksin hormonu sağlamakta. Şimdi burada yanal dallanma azmış ve yanal dallanma fazlaymış bu kısımda. Buna göre diyor şekilde verilen çam ağacının alt kısmında yanal dallanmanın daha fazla olması demiş. Hangisi de açıklanabilir diye sormuşuz. Oksin hormonunun gövde ucunda daha fazla bulunması. Şimdi yanal dallanma azsa eğer ki burada oksin daha fazla miktardaymış ki yanal dallanmayı ne yapıyor? Engelliyor. Burada ise oksin miktarı daha az olmuş olacak ki yanal dallanma fazla. Dolayısıyla oksin hormonunun gövde ucunda daha fazla bulunması yanal dallanmayı ne yapacaktır? Azaltmış olacaktır. Doğru. Alt kısımlarda oksin hormonunun bulunmaması. Bakın bulunmaması değil. Oksin hormonu daha az miktarda bulunuyor ki yanal dallanma daha fazla olmuş. Ama bulunmaması dersen patlarsın abi. Üst kısımlarda apikal dormansinin görülmesi diyor arkadaşlar. Üst kısımlarda apikal dormansi görülüyor mu? Görülüyor. Oksin miktarı fazla olduğu için apikal dormansiye ne yapıyor arkadaşlar? Sebebiyet veriyor. O zaman bu da doğru. Cevap ne gelmiş oldu? Ceyhan gelmiş oldu ilk sorumuz için. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Yine bitkilerle alakalı bir soru. İletim dokusu bitkilerde madde taşınmasında ve destekliğin sağlanmasında etkili olur diyor. Bitkilerden madde taşınması iletim dokusunu oluşturan odun boruları yani ksilem ve soymuk boruları floemle gerçekleştirilir. Bitkilerde madde taşınmasında etkili olan iletim dokusuna ait hangileri diyor? Hangileri diyor? Odun boruları ve soymuk boruları için ortaktır demeye çalışıyor. Bakalım. Canlı hücreden oluşma demiş. Canlı hücreden oluşma kim olacaktır arkadaşlar? Floem olmuş olacaktır. Yani soymuk boruları. O zaman bu patladı. Kökten yaprağa doğru madde taşıma. Bakın aşağıdan yukarıya doğru madde taşınması. Ksilem gerçekleştiriyor bunu. Ve aşağıdan yukarıya doğru ve yukarıdan aşağıya doğru madde taşınmasını kim gerçekleştiriyor? Floem gerçekleştiriyor. O zaman kökten yaprağa doğru madde taşınması hem ksilem hem de floem için ortak mıdır? Elbette ki ortaktır. 2'ye alacağım.
Hücreler arasında büyük geçitlere sahip çeper bulundurma. Büyük geçitlerden bahsediyorsa o zaman ne olacaktır? Bu ksilem olacaktır. Çünkü ksilem başlangıçta aslına bakarsanız canlıdır. Fakat daha sonrasında ne yapacaktır arkadaşlar? Büyük geçitler oluşmuş olacaktır ve cansızlaşacaktır. Bu yüzden floemde bulunmazken ksilemde ise arkadaşlar bulunmuş olacaktır. Patladı. Madde iletimini çift yönlü olarak gerçekleştirme. Çift yönlü olarak gerçekleştiriyorsa bu ne olacaktır arkadaşlar? Floeme ait bir özellik olmuş olacaktır. Gitti. Hangisi ikisi için de ortaktır diyor. Cevap Adana gelmiş oldu 2 numara için. Geldik 3'e. Yukarıda polizomlarda protein sentezi şematize edilmiştir diyor. Şimdi şunu bir sileyim abi ben. Ve şu kısmı da sileyim. Bakın size eğer ki polizomla alakalı bir şey diyorsa o zaman şu olacaktır. Aynı proteinden fazla miktarda ve kısa sürede üretilme diyeceğiz, tamam mı? Üretilme. Yalnız buradaki anahtar ifade ne olacaktır? Aynı proteinden olacaktır. Yani farklı proteinden herhangi bir şekilde üretmiyoruz. Buradaki amacımız şu. Biz 2 tane ribozomla protein sentezi gerçekleştireceğimize 10 tane ribozomla protein sentezi gerçekleştiriyoruz ve diyoruz ki kardeşim biz aynı işi daha fazla adamla birlikte yapalım ki daha kısa sürede ne yapalım biz? Protein sentezleyelim veyahut da daha fazla miktarda yapalım protein sentezini gibi. O zaman hangisi doğru değildir soruyor. Sentezlenecek protein molekülünün uzunluğu mRNA'ya göre belirlenir. mRNA'ya göre ne yapacaktı? Belirlenecektir netice itibariyle. Çünkü mRNA ribozomun neresine bağlanacaktı? Küçük alt birimine bağlanmış olacaktı ve daha sonrasında büyük alt birimine tRNA bağlanacaktı. Protein sentezi başlayacaktı. Dolayısıyla sentezlenecek protein molekülünün uzunluğu mRNA'ya göre belirlenecek mi? Elbette ki ona göre belirlenecek. Başka kime göre belirlenecek? Üretilecek proteindeki peptit bağı sayısı aynıdır. Evet, çünkü aynı proteinden ne yapıyorum? Üretmiş oluyorum. Dolayısıyla aynı olacaktır. Ortamdaki su oranında artış gözlenir. Bakın bu öncüde fazla kitap vermez. Fakat biz veriyoruz. Çünkü 2 taneden üreteceğim arkadaşlar su 2 tane ise eğer ki 10 tane de daha fazla miktarda su açığa çıkacaktır. Bu önemli çeldiricilerden bir tanesidir ama doğrudur. 5 farklı protein çeşidi sentezlenmiş olur diyor. Bakın 5 farklı diyor. Aynı protein sentezi yapılmış olacaktır. Bu yüzden Denizli patladı. Ribozomlarda aynı sonlandırıcı kodon çeşidi protein sentezini durduracak. Çünkü aynı protein olduğundan dolayı. Doğru mu? Doğru. Cevap ne geldi 3 için? Denizli gelmiş oldu. Ve yine her zaman olduğu gibi en sevdiğiniz sorulardan bir tanesi olan kümeli dağılım, işte rastgele dağılım ve düzenli dağılım şeklindeki muhabbetlere bakalım. Popülasyonun kapladığı alanlarda K, L ve M şeklindeki dağılımları aşağıdaki şematize edilmiştir diyor. Şekillerdeki noktalar bireyleri ifade etmekteymiş. Bakın burada ne var abi? Kümeli bir dağılım var.
Burada düzenli bir dağılım var. Burada ise rastgele dağılım söz konusu. Rastgele. Tamam. Bakıyorum şimdi. Buna göre diyor hangisi doğru? Kurt ve aslan gibi sürüler oluşturarak gezen hayvanlar da K diyor dağılımı sergiler diyor. Kurt ve aslanlar arkadaşlar ne yapacaktır? Sürü halinde olacağı için bir kümeli dağılım ne yapacak? Göstermiş olacaktır. En baba örneği de kurtlardır zaten, doğru. L dağılımı gerçekleştiren bitkiler topraktaki kaynaklardan ve güneşten eşit oranda yararlanırlar diyor. Bakıldığı zaman düzenli bir dağılım varsa düzen söz konusu olacaktır. Bu yüzden eşit oranda faydalanmış olacaklardır. Doğru. Bireyler arasında etkileşimin en az olduğu canlılarda M dağılımı gözleniyor. Evet, rastgele dağılım söz konusu. Buna en iyi örnek kara hindiba bitkisi diye biz daha önceki sorumuzda söylemiştik. O zaman ne olacak? Bu da doğru. Karasal biyomlarda en sık rastlanan dağılım M dağılımı değildir sevgili arkadaşlar. K dağılımıdır. Kümeli dağılım en fazla görülen dağılım çeşidi olacaktır. Patladı. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Ceyhan gelmiş oldu 4 numara için. Bakın özellikle bu tip bir soru bekliyorum. Yani kümeli, düzenli ve rastgele dağılımla alakalı bayağı da ÖSYM soru göndermedi. Bu yüzden sorma ihtimali yüksek, bilginiz olsun diye söylüyorum. Şimdi yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında özellikle vurgulamış olduğu yerlerden bir tanesi de bizim meşhur T2 deneyi. T2 deneyi diye geçer bu arkadaşlar. Alfred Hershey ve Martha Chase kalıtım materyalini anlamak üzere 1952 yılında aşağıda özetlenmiş deneyi yapmışlardır. Bakın kükürt işaretlenmiş protein yapılı kapsül, kükürt bu. Bir de fosfor işaretlenmiş DNA'mız bulunmakta. Şimdi burada tabii ne yapacaktır abi? Kükürt geçecektir. Ve daha sonrasında bakteriler virüsle enfekte edilecektir. Bunlar bakteriyofaj zaten. Virüslerle bakteriler birbirinden ayrılacaktır. Ve santrifüj reaksiyonu gerçekleştirilmiş olacak. Hücrelerde işaretli kükürte rastlanmıyor arkadaşlar. Bu yok yani. Hücrelerde işaretli fosfora ne yapacaktır? Rastlanmış olacaktır. Deneyin sonucuna göre kalıtım materyalinin sanıldığı gibi protein değil, DNA'dan olduğu anlaşılmış ve bu sonuç araştırmacılara Nobel ödülü kazandırmıştır. Zaten bir kazandırılmayan garibim Franklin var. Herkes Nobel ödülü kazanmış, bir Franklin kazanmış ne yazık ki. Buna göre diyor hangisi, durumlarından hangisi olsaydı kalıtım materyalinde protein olduğu düşünülebilir diyor. Bakterilerde sadece işaretli kükürt rastlanması, kükürte rastlanması. Yani burada kardeşim kükürt var sonucuna ulaşsaydık eğer ki evet derdik ki işte bizim kalıtım materyalimiz ne olacaktır kardeşim? Protein olmuş olacaktır diyebiliriz. Doğru. Bakterilerde işaretlenmiş kükürt ve fosfora rastlansaydı derdik ki o zaman hem kükürt hem de fosfor abi kalıtım materyali olaraktan kullanılabiliyor. O zaman bunu da alabilirim abi.
Bakterilerde işaretlenmiş hiçbir moleküle rastlanmaması o zaman bizi farklı bir moleküle teşvik ederdi. Mesela derdik ki o zaman bir de karbohidratlara bakalım derdik. Dolayısıyla ne olacaktır burada? Bu kalıtım materyalinin protein olduğunu ispatlamayacaktır bize. Patladı. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Denizli gelmiş oldu. Bu deneyin arkadaşlar farklı tipleri sorulabiliyor. Bu yüzden yıldız çakıyorum. Anlatmış olduğum, normal ana konu anlatımında anlatmış olduğum mutlaka bakın, inceleyin bir kere daha deneyi. Önemli deneylerden bir tanesidir bu. 6. Türler arasında rekabeti deneyleriyle gösteren ekolog George Gauss, sınırlı kaynaklar için rekabet eden türlerin aynı ortamda bulunamayacağı sonucunu çıkarmıştır. Şimdi burada tabii ki de ne olacaktır? Ekolojik nişleri benzer olan vatandaşlar aynı besinle besleniyorsa bile tabii ki ne olacak? Rekabette elenme prensibi açığa çıkacak. Yani güçlü olan hayatta kalacak, zayıf olan elenmiş olacak. Buna göre hangisine ulaşılamaz diye sormuş. Buna göre demiş hangisine ulaşılamaz. Bakalım. Bir komünitede ekolojik nişleri aynı olan canlılar bulunmaz. Bulunabilir kardeşim. Ekolojik nişleri yani işleri aynı olan canlılar bulunabilir. Fakat burada diyelim ki şöyle bir kaynak var. Tamam, mavi bir kaynağımız var ve kırmızı bir kaynağımız var. Veyahut da işte atıyorum yeşil kaynağımız var, tamam mı? En de babası ama yani şöyle diyeyim ben size. En büyük olan besin kaynağı da yeşil olmuş olsun, tamam mı? Şimdi A ve B türü var ortamda. İkisi de buraya yönelirse eğer ki rekabette elenme prensibi açığa çıkar. Ama B gidip de işte kırmızı besinden yerse ve bunu A'ya bırakırsa o zaman herhangi bir şekilde ne yapmayacaktır? Sıkıntı ortaya çıkmayacaktır. Dolayısıyla bir komünitede ekolojik nişleri aynı olan canlılar bulunabilir fakat farklı kaynağa yönelme prensibine ne yapacaktır? Sahip olacaktır. Gitti. Bir komünitede yaşayan türlerin ekolojik nişlerin benzerliğiyle rekabete girme ihtimalleri doğru orantılıdır diyor. Evet, ekolojik nişleri benzerse rekabete girme ihtimalleri de o kadar artmış olacaktır netice itibariyle, doğru. Rekabeti kaybeden tür ya ekolojik nişini değiştirecek, yani işini değiştirecek ya da komüniteden silinecek. Evet, iki tercih yapması lazım. Ya ben kardeşim farklı besine yöneleceğim ya da ben bununla rekabete gireceğim ve hak rahmetime kavuşacağım diyebilir. O zaman bu da doğru mu? Doğru. Hangisine ulaşılamaz diye soruyor. Cevap ne geldi o zaman? Adana gelmiş oldu. Evet, geldik buna. Bu soru arkadaşlar akademik kaynaklarda bir deneyin esasen hani sorulaştırılmış hali diyebilirim size. İnsan kahverengi yağ dokusu hücrelerinin mitokondri iç zarında bulunan ve hidrojen iyonu geçişi sağlayan bazı yapılar verilmiştir diyor. Biliyorsunuz ki dış zar, iç zar arası, zarlar arası boşluk, iç zarımız var, bir de matriksimiz bulunmakta.
Tabi burada termogenin verilmiş ve ATP sentaz verilmiş bize. Buna göre hangisi yapılabilir diye soruyoruz. Zayıflamak isteyen insanların mitokondrilerinde termogenin sayısı artışı sağlanabilirse kilo verme sürecini olumlu etkiler diyor. Şimdi burada dikkat ettiyseniz bir ısı açığa çıktığı için termogeninde netice itibariyle kilo verme sürecini olumlu etkileyecek mi? Elbette ki etkilemiş olacaktır. Amacım ne benim? Isı olaraktan ne yapmak? Terlemek yani. Şimdi ısı verdiğiniz zaman ne yapacaksın abi? Terleme reaksiyonu gerçekleştirilecek. Bu yüzden bana olumlu katkı sağlar mı? Bu sağlar. ETS'nin çalışması ile mitokondri iç zarının iki tarafındaki sıvıların pH değerleri arasındaki fark artar. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? ETS'yi çalıştırdığım zaman ne yapıyorum? Matrix'ten zarlar arası boşluğa hidrojen pompalamış oluyorum. Dolayısıyla buradaki hidrojenlerin miktarı buraya göre ne yapacaktır? Daha fazla olmuş olacaktır. Ve aradaki konsantrasyon farkını ne yapmış olacağım ben? Açmış olacağım. Dolayısıyla pH değerleri arasındaki fark artacak mı? Artacak. Burası daha asidik bir hale almış olacak hidrojenlerden dolayı. Burası daha bazik bir hale almış olacak hidrojenlerin azlığından dolayı. Dolayısıyla pH değeri arasındaki fark artacaktır. Tabii şimdi şunu da diyebilirsin. Ya kardeşim tam burada hidrojenler tekrardan geçmiyor mu ATP sentez vasıtasıyla aşağıya? Evet ama geçtiği kadar da yukarı tekrardan pompalanmış oluyor netice itibariyle. Bu arada buradan yani zarlar arası boşluktan matrise geçiş neyle gerçekleşiyor? Doğru söylüyorsun, difüzyonla gerçekleşiyor. Unutmuyorsun bu bilgiyi. Bak tekrar tekrar neredeyse her deneme sınavında bunu özellikle vurguluyorum. Zarlar arasında bulunan hidrojen iyonlarının matrikse aktarılması sadece ATP üretimini sağlamaz. Bakın bir şeyin içerisinde sadece geçiyorsa işkillenin demiştim size. Aynı zamanda su açığa çıkmasını da sağlayacaktır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla burada sadece ATP üretimini sağlar gibi bir reaksiyon dizisi veremeyiz, gitti. Sıcaklık ortalaması yüksek olan ortamlarda kahverengi yağ dokusunun yoğun bulunması ortama uyumu kolaylaştırmaz, az bulunması lazım. Sürekli ısı açığa çıkıyor, sürekli terleme reaksiyonu gerçekleştiriyorum. Bu benim için çok büyük sıkıntıya sebebiyet verir. Zaten terliyorum. Bir de termogenin bulunursa iyice ben ne yaparım abi? Buharlaşmış olurum. Bundan dolayı 4 patladı. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Adana gelmiş oldu 7 numaralı soru için. Evet, benim bu sene beklediğim sorulardan bir tanesi de bu arkadaşımızın sorusu. Yani fosforilasyon sorusu. Fosforilasyonu ÖSYM sormayı çok fazla sevdiği için bu sene de sorma ihtimali yüksek. Fosforilasyon çeşitli tepkimelerde gerçekleşen bir ATP sentezleme yöntemidir ve oksidatif fosforilasyon, substrat yüzde fosforilasyon, fotofosforilasyon diye 3 çeşidi var. Buna göre hangisi doğru? Oksijenli ve oksijensiz solunum tepkimelerinde ETS reaksiyonları oksidatif fosforilasyonla gerçekleştirilir. Şimdi bakın oksijenli ve oksijensiz solunumda oksidatif fosforilasyon var, doğru. Bir de ben ekleme yapacağım bir tane daha. Kemosentez. Kemosentez reaksiyonlarında da yine oksidatif fosforilasyon görev almış olacaktır. Yani 3 tip fosforilasyon çeşidi var.
Bunlardan oksijenli solunum, oksijen solunum ve kemosentezde oksidatif fosforilasyon görülüyor. Kemosentezde fotofosforilasyonla ATP üretimi gerçekleşmez cancağızım. Kemosentezde oksidatif fosforilasyonla ATP üretimi gerçekleştirilecektir, patladı. Fotosentez reaksiyonlarında SDF ve fotofosforilasyonla ATP üretimi gerçekleşmez arkadaşlar. Fotosentezde sadece ama sadece fotofosforilasyon vardır. SDF hiçbir şekilde fotosentezde görev almayacaktır. ÖSYM bunu daha öncesinde sormuştu ve birçok kişi çuvallamıştır ne yazık ki. Gitti bu da. O zaman topla gel yapmış olduğumuz zaman oksijenli solunumda, oksijensiz solunumda ve kemosentezde ne var abi? Oksidatif fosforilasyon var. Bakıldığı zaman fotosentezde sadece ne var? Fotofosforilasyon var. Tamam mı? Başka da bir şey yok arkadaşlar. SDF'nin görüldüğü yerler neresiydi bu arada? Onu da hatırlatmakta fayda var. Glikoliz reaksiyonlarında görülüyordu. Başka nerede görülüyordu? Çok doğru söylüyorsun. Krebs döngüsünde görülüyordu SDF. Tamam mı? Tabii fermentasyon bir hücresel solunum çeşidi olmamasına rağmen glikoliz fermentasyonda ortak olduğundan dolayı SDF yine fermentasyonda görülecek mi? Görülecektir. Bunu da söylemiş olalım. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Adana gelmiş oldu 8 numara için. Devam, devam, devam. 9'a geldim şimdi. 9 bir yorumlama sorusu. Yine ÖSYM'nin özellikle sormuş olduğu yerlerden bir tanesi. Aşağıdaki grafik erkek Savia procellus. Savia diye okunuyor bizde Latince kısmında. Yani C'ler hep S diye okunuyor. Savia procellus. Evcil kemirgen üzerinde yapılan deney sonuçları verilmiştir diyor. Şimdi bir kontrol grubumuz var. Yeşille gösterdiğim. Herhangi bir şekilde uygulama yapılmamış buna. Pembeyle göstermiş olduğum 10. haftada kısırlaştırılıyor. 26-35. haftada düşük doz verilmiş. Hatta onu göstereyim. 26-35. haftalarda düşük doz. Daha sonrasında 34 ile 41. haftalarda ise yüksek doz verilmiş. Yani bir düşük doz bir yüksek doz verilmiş gözüküyor. Tamam. Diğer maviyle gösterdiğim ise 10. haftada ne yapıyorum ben? Kısırlaştırıyorum. Şöyle bir tane dikme çizersem eğer ki daha doğru olacaktır buraya. Bakın burada işin rengi değişiyor yani. Tamam mı? Üçü içinde. Deney 3 grupta oluşturulmuştur. Bunlardan biri kontrol grubu, diğer ikisi ise deney gruplarıdır. Deney gruplarının her ikisinde de 10. haftada kısırlaştırılmış. Grubun birinde 26-35. haftada düşük doz ve 35-41. haftada yüksek doz testosteron enjeksiyonu yapılmıştır. 41. hafta boyunca deneyin 3 grubundaki kobayların cinsel davranışları skorlaşmış ve ne yapmış? Grafiğe dökülmüştür. Şimdi benim burada dikkatimi çeken nokta şu. 26-35'e bakıldığı zaman düşük doz testosteron versem bile bir patlama reaksiyonu gerçekleştirmiş pembede.
Fakat ben 34-41'de yüksek doz versem bile o kadar fazla patlama reaksiyonu gerçekleşmemiş pembede. Dikkat edin buna. Ama kontrol grubundaki canlıya bakıldığı zaman, yeşildeki canlıya bakıldığı zaman herhangi bir testosteron verilmemesine rağmen ama tabii ki kısırlaştırma da yapılmadığı için burada dikkat ettiyseniz arkadaşlar cinsel davranış skorunun pozitif olduğunu görüyorsun. Ama kısırlaştırmış olduğum bireyde ise dikkat ettiyseniz testosteron vermediğimden dolayı gittikçe cinsel davranış skoru ne yazık ki eksiye doğru yol almış. Tabii eksi olmamış da çok düşük yani. Elde edilen verilere göre hangisi yapılabilir diye soruyor. Kobaylardaki cinsel davranışı testosteron hormonu etkilemektedir. Evet, netice itibariyle bakıldığında testosteron vermediğim adamın hakkı rahmetine kavuştuğu, verdiğim adamın ise bir süre sonrasında ne yaptığı, tekrardan cinsel davranış skorunun oluştuğu gözleniyor. Kontrol grubundaki canlı da zaten testosteron içerdiği için ne yapacaktı? Cinsel davranış skoru pozitif olmuş olacaktı. O zaman bu doğru. Testosteron enjeksiyonunun dozajı düşük olsa bile kobayların davranışı kontrol grubundakiyle eşit düzeye ulaşmıştır diyor. Bakıldığı zaman ben pembeye baktığım zaman ben 26-41'de 26-35'te verdiğim düşük dozda bile cinsel davranış skoru artış göstermiş ve yeşile ne yapmış burada, yaklaşmış. Doğru mu bu? Doğru arkadaşlar. Yüksek doz testosteron enjeksiyonu sonucu davranıştaki artış hızı düşük doz enjeksiyona göre daha fazla değil, daha az olmuş olacak. Çünkü dikkat ettiyseniz bir anda ben düşük versem bile pik yaptı. Yine yükselttikten sonra da o pik daha da katlanıp artmadı arkadaşlar. Bu yüzden bu patlamış olacak. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Bolu gelmiş oldu. Kaç numara bu? 9 numara için Bolu geldi. Tamam, ona geçelim bakalım. Evet, 10. sorumuzda yine çok fazla kitapta göremeyeceğiniz tarzda farklı bir solunum sistemi sorusu. Yetişkin bir erkek bireyde akciğerlerle ilgili bazı hacimleri verilmiş grafikte. Tidal volümümüz var. Tidal volüm dinlenme zamanında akciğerlere dolup boşalan hava hacmi. Vital kapasite var. Akciğere alınıp verilebilen maksimum hava hacmi. Bir de total kapasitemiz var. Burada boşta kalan rezidüel hacimle birlikte toplam bir kapasitemiz bulunmakta. Bu da aslına bakarsanız akciğerin toplam kapasitesini bize söylemiş oluyor. Grafiğe göre hangisi yapılabilir diye sormuşuz. Dinlenme halindeki bir insanın alveollerinde bulunan hava ile atmosferde bulunan oksijenin kısmi basınçları eşittir diyor. Şimdi dinlenme halindeki insanda tidal volüm var değil mi? Tidal volümümüz ne bizim? Burada çok düşük bir volüm. Dinlenme halindeki bir insanın alveollerinde bulunan hava ile atmosferde bulunan oksijenin kısmi basıncı eşit değil. Atmosferde bulunan oksijenin kısmi basıncı daha yüksek olmuş olacaktır. Çünkü tidal volüm dinlenme halindeki kısım bunun çok az bir kısmını kapsıyor. Dolayısıyla bir patladı. Akciğerlerin özel yapısı maksimum nefes vermeden sonra da bir miktar havanın burada kalmasını ne yapıyor? Sağlamış oluyor diyor. Netice itibariyle bakıldığı zaman rezidüel volümde burada binlik bir hacimin kaldığını ne yapıyor bize söylemiş oluyor. Soruda vermiş grafikte. Doğru mu? Doğru.
Ağır egzersiz yapan bir kişinin akciğerlerine bir nefes almada dinlenme dönemine göre daha fazla hava girişi olmakta. Evet, bakıldığı zaman tidal volüm burada çok düşük oranda fakat vital kapasiteye baktığım zaman bir defada nefes alıp verme kapasitesine baktığım zaman çok daha yüksek. Doğru mu? Doğru. Vital kapasite sadece diyafram kaslarının hareketiyle ulaşılabilir. Hayır kardeşim, nefes alıp vermeye ne yapacaktır? Oluşacaktır. Yani burada sadece diyafram kasları etkili değildir. Burada tamamına bakarsanız eğer total kapasitede etkili olmuş olacaktır. Yani nefes alıp vermede etkili olmuş olacaktır. Cevap ne gelmiş oldu? Bolu gelmiş oldu. Hoş sorulardan bir tanesidir. 10 numaralı soru. Geldik buna. Yine endokrin sistemle alakalı. Bakın ÖSYM, ben her zaman bunu söylerim arkadaşlar. ÖSYM dümdüz size işte hangi hormon ne yapıyormuş vesaire de soru sormayacaktır. ÖSYM size bu tip bir şey soracaktır. Bu tip bir şey sormasının amacı da soruyu yanlış yapmanızı sağlamaktır. Düşmeyelim bunlara. Yukarıda endokrin sisteminde sıklıkla kullanılan geri bildirim mekanizması hipotalamus, hipofiz, tiroid bezi hattında şematize edilmiştir diyor. Yeşil renkli ve artı işareti bulunduran okun işaret ettiği yönde pozitif geri bildirim. Kırmızı renkli ve negatif işaretli okun işaret ettiği yönde negatif geri bildirim bulunmakta. Hipotalamus, TRH yani aslına bakarsanız RF yani salgılatıcı faktördür bu bir bakıma. Ne yapıyor? Uyarıyor hipofizi. Hipofizin ön lobundan TSH salgılanmış oluyor ve tiroid bezinden de arkadaşlar ne yapacaktır? Tiroksin hormonu salgılanmış olacaktır. Çok fazla miktarda salgılanırsa eğer ki bu hormon tabii ki ne yapacaktır? Önce TSH'ı bloke edecektir. Daha sonrasında ise hipotalamusa diyecektir ki daha fazla TRH'da uyarma işlemi gerçekleştirme diyecektir. Tamam. Buna göre diyor hangisi söylenebilir sormuş. Sağlıklı bir insanda TRH salgısı arttıkça, TRH'tan kastımız işte salgılatıcı faktör. TSH salgısı arttıkça kandaki tiroksin miktarı artacaktır diyor. Evet, ben ne kadar fazla uyarırsam eğer ki arkadaşlar ne olacaktır? O kadar fazla hipofiz uyarılacaktır ve TSH, hipofizin ön lobundan TSH salgılanacaktır ve aynı zamanda tiroid bezinden de tiroksin salgılanmış olacaktır. Yani tamamen burada bir pozitiflik durumu söz konusu. Doğru. Tiroksin salgılanmasının artması hem TRH hem de TSH salgısının azalmasına sebebiyet verir. Şimdi bakıldığı zaman tiroksin miktarı artarsa eğer ki o zaman tiroksin diyecektir ki kardeşim daha fazla bana ihtiyaç yok, biz bunu düşürelim diyecektir. Ve dolayısıyla ne yapacaktır? Hem TSH'ı uyaracaktır hem de TRH'ın azalmasını sağlayacaktır. Doğru mu? Doğru. İyot eksikliğine bağlı olaraktan kandaki tiroksin hormonu miktarının normalin altına düşmesi nedeniyle guatr hastası olan kişilerde kandaki TSH miktarı çok azdır. Bakın bu bilgi yanlıştır arkadaşlar. Neden yanlıştır? Şu yüzden. İyot eksikliğine bağlı olaraktan vücut iyotu göremezse eğer ki derse ki kardeşim bir iyot eksikliği var senin, yani hani iyotu bağlamam gerekiyor. İyotu bağlayacak olan iyot eksik ama.
O zaman ne yapar biliyor musun? Daha fazla TSH salgılatır ki ortamda ne kadar iyot varsa bağlanabilsin diye. Bu miktar çok az değildir, çok fazladır aksine arkadaşlar. Bu yüzden bu bilgi ne olacaktır? Hatalı olmuş olacaktır. Şimdi tabii ki burada şey de diyebilirsin. Hani buna göre diyor bana. Evet ama zaten soruda herhangi bir şekilde iyotla alakalı bilgi vermemişiz zaten. Üçüncü öncülün yanlış olacağı bariz belli ama öncülün kendisinin doğruluğu da zaten yanlış aslına bakarsınız. Cevap ne gelmiş oldu? Denizli gelmiş oldu. 11'di değil mi bu? Evet, 11'de. 12'ye geldim şimdi. Çizgili kasların hem kasılması hem de gevşemesi için ATP harcanıyor. Bakın hem kasılmada hem de gevşemede var. Kasın uyarıldığı anımız var. Daha sonrasında bakın ne yapıyor? Kasılma reaksiyonu gerçekleşiyor. O zaman buraya kasılma yazacağım. Burası ise ne olacaktır arkadaşlar? Gevşeme olmuş olacaktır. Bir de bizim neyimiz vardı? Her zaman söylediğimiz kas tonusu denilen bir kavramımız vardı. Kas tonusu. Kasın ne yapması? Hafif halde kalma durumu değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla kas her zaman gevşeme ve kasılma reaksiyonlarının haricinde de belirli miktar hafif halde kasılı kalmış olacaktır. Bunun sebebi ne peki? Bunun sebebi kasılma ve gevşeme reaksiyonlarını hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyor olmasıdır. Yani her an tetikte olmasını sağlıyor aslında. Buna göre hangisine ulaşılamaz diyor. Grafikte gösterilen kasa uyarı gelmeden önce de kas hafif kasılıdır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hafif kasılı şekilde bulunmakta. Doğru. Çizgili kasta uyarı geldikten bir süre sonrasında cevap oluşturur. Evet, uyarı gelmiş, sonrasında ne yapmış? Cevap oluşturmuş. Doğru. K ve A arasında kas kasılırken A ve S arasında gevşer diyor. K ve A arasında kasılma var. A ve S arasında gevşeme var. Söylemişiz zaten. S anıyla kasa verilen uyarının cevabı tamamlanmış olur diyor. Bakın burada ben artık gevşemeyi bitirdiğim için ne yapacağım? Tekrardan kas tonusu haline geçmiş olacağım. Dolayısıyla bu da doğru olmuş olacaktır. Kas hücrelerindeki ATP tüketimi uyarının verilmesiyle başlar, S anında biter. Bakın S anında bitme reaksiyonu görülmez çünkü kas tonusu hala geçerli olduğu için kas hala hafif halde kasılı kalmış olacaktır. Bundan dolayı da değerli dostlar S anında bitmeyecektir. Edirne patlamış oldu 12 numara için. 13'e geldim. Şimdi karaciğerle alakalı bağlantılı yapılar gösterilmiş. Karaciğer atar damarı var, kapı toplar damarı var. Kapı toplar damarı nereden bağlanıyor burada? İnce bağırsaktan bağlanmış oluyor. Koledok kanalımız var. Koledok kanalında ne yapacaktır? İnce bağırsağı boşaltılmış olacaktır. Tamam. Bir de karaciğer toplarımız var. Hangisi doğrudur sormuşuz. Koledok kanalında yağları sindiren enzim bulunur diyor. Bakın enzim taşımayacaktır arkadaşlar. Karaciğer hormon taşır. Eritropoietin hormonu taşıyacaktır. Fakat enzim taşımayacaktır sevgili arkadaşlar. Bu yüzden enzim bulunmayacaktır karaciğerde. Patladı. Sindirimden sonra kapı toplar damarında glikoz oranı artar diyor. Evet, sindirimden sonrasında kapı toplar damarında netice itibariyle ince bağırsakla bağlantılı olacağından dolayı glikoz miktarı ne yapacaktır? Burada artış göstermiş olacaktır ve glikozu ben ne yapacağım? Kapı toplar vasıtasıyla vereceğim karaciğere. Dolayısıyla burada glikoz oranı artmış olacaktır. Bolu doğru.
Karaciğer atar damarındaki oksijen oranı kapı toplar damarından az değildir. Karaciğer topları ve kapı toplar damarına bakıldı. Pardon, karaciğer atar damarı kapı toplarına baktığımız zaman karaciğer atar damarında oksijen oranı daha yüksek olmuş olacaktır. Daha az değil. Pat. Karaciğer toplar damarında üre bulunmaz diyor. Külliyen yanlıştır. Burada amonyağın üreye çevrimi gerçekleştirilir karaciğerde. Hangi döngüydü bu? Ornitin döngüsüydü. Dolayısıyla ornitin döngüsü gerçekleştiği için karaciğer toplarında üre miktarı ne olacaktır? Çok yüksek olmuş olacaktır. Patladı. Karaciğer atardamarında glikoz oranı her zaman kapı toplardamarından fazla değildir. Her zaman değildir yani. Açlık ve tokluk durumlarına göre ne yapacak? Değişiklik gösterecektir. Açken arkadaşlar karaciğer toplarında daha fazla olacaktır. Tokken ise kapı toplar damarında daha fazla olmuş olacaktır. Ha tabii burada karaciğer atar damarında glikoz oranı her zaman kapı toplar damarından fazladır demiş bakın. Bir de şundan bahsetmiş olalım. Hani karaciğer atar damarı ve kapı toplar damarını kıyaslayabiliriz bir de burada. Karaciğer toplar damarı ve karaciğer atar damarını da kıyaslarsak eğer ki, yani şununla kapı toplarını kıyaslayalım bir de. Kapı toplar damarı yine açken arkadaşlar ve tokken yine glikoz miktarı bakımından karaciğer atarından farklılaşmış olacaktır. Yani adam toksa eğer ki kapı toplar damarında glikoz miktarı ne olacaktır? Daha fazla olmuş olacaktır. Ama adam açsa eğer ki karaciğer atar damarında glikoz miktarı bir tık daha fazla olmuş olacaktır kapı toplar damarından. Hani bazı arkadaşlar diyecektir hocam burada karaciğer topları yazmıyor. Evet, aynı durum karaciğer atar damarı içinde aşağı yukarı geçerlidir diyebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun diye söyleyeyim dedim. Her zaman değildir yani. Patladı bu yüzden. Cevap ne gelmiş oldu? Bolu gelmiş oldu. Bir sonraki deneme sınavımızda 84 denemesini çözmüş olacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız efendim.